Selamlar sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Şimdi Mayıs haftasında, yani Mayıs'ın ilk haftasındayız. Bu hafta senin için düşünmekle alakalı, geleceğe yönelmekle alakalı ve aslında ilişkilerde güç kazanmakla alakalı gündemlerin olacağı bir hafta olacak. Hayatının sınırlarını genişletiyorsun ve aslında yeni fırsatlar yaratmak ve kendini daha büyük bir sahnede görmek istiyorsun bu hafta. Bu alanlarda da enerjin açılmaya başlıyor. Bunu söyleyebiliriz. Kariyerinde, sosyal hayatında ve aşk hayatında yepyeni gelişmeler var ki bunlar nasıl olacak buna bakalım. Öncelikle haftaya Merkür ve Jüpiter'in olumlu açısıyla başlıyoruz. Bu birazcık şöyle bir enerji, büyük düşün, büyük oyna enerjisi. Yani seni büyük resme odaklanmaya çağıran bir enerji. Bir süredir kafanda şekillendirdiğin planlar artık somut bir hale gelmeye başlayabilir. Eğer bir seyahat, yurt dışı bağlantılı bir iş ya da akademik bir konu gündeminde varsa bu hafta çok süper destekleyici bir etki altında olacaksın bunlarla alakalı. Bunu değerlendirebilirsin. Ayrıca sosyal çevrenden çok güçlü fikirler duyabilirsin. Sana ilham veren insanlarla bir araya gelme şansın olabilir. Ve geleceğin için de aslında yine büyük kararlar alabildiğin bir hafta olabilir. Bu yeni bir eğitim olabilir, yeni bir proje olabilir, hayatına farklı bir yön verme isteği olabilir. Bunlar çok daha fazla yoğunlaşmaya başlayacak. Kendi sınırlarını aştığın ve küçük düşünmeyi bir kenara bırakıp büyük planlar yaptığın ve onları uygulamak için de adımlar attığın bir sürecin başlangıcı olacak diyebiliriz. Venüs ve Plüto arasındaki olumlu açıyla beraber de aşk hayatın, ortaklıkların ve önemli ilişkilerin bu hafta büyük bir dönüşümden geçiyor. Uzun süredir bir ilişkide netlik arıyorsan bu hafta ya taşlar yerine oturacak ya da artık senin için artık faydalı olmadığını fark edip bir şeyleri bırakma kararı alacaksın. Partnerinle ilişkini derin ve güçlü hale getirecek konuşmalar yapabilirsin. Eğer iş ortaklıkların varsa, ortağın varsa daha doğrusu, burada da önemli kararlar gündeme gelebilir gibi duruyor. Hayatında biri yoksa bu hafta seni derinden etkileyen ve bir yandan da hayata bakış açını değiştiren biriyle de tanışabilirsin. Bu birazcık şöyle bir enerji. İlişkilerde artık yüzeysellik değil, derinlik ve bağlılık istediğini gösteren bir enerji olacak. O yüzden seni ileriye taşıyan kişilerle bir araya olduğunu, bir araya gelmek istediğini, aslında bir arada bulunmak istediğini söyleyebiliriz. Merkür ve Şiron kavuşumu gerçekleşecek yine bu hafta. Bu da hayata bakış açını değiştiren ve bir yandan da iyileştiren bir enerji getiriyor. Bir kırılma noktası yaşayabilirsin. Bir süredir kendine sıkışmış, aynı döngü içinde artık böyle bir şeyleri değiştirmen gerekiyor gibi hissediyorsan bu kalıpları kırma zamanının geldiğini gösteriyor bu açı.
Belki geçmişte yaşadığın bir başarısızlık oldu, bir hayal kırıklığı ya da bir korku ve bunlar seni geride tutuyordu. İşte bu açıyla birlikte bunları aşma fırsatın doğacak. Öğrenmek, kendini geliştirmek, seni yukarıya taşıyacak bilgilerle donanmak için çok güçlü bir hafta. Geçmişte yaptığın hatalar olabilir ama bu hataları ve aslında bunlardan aldığın dersleri düşünerek artık bu bilgileri kullanarak kendine yeni bir yol ve yeni bir yön çizmeye başlayacaksın. Ve Merkür Boğa'ya geçiyor. Merkür'ün Boğa'ya geçmesiyle birlikte de kariyerinde yepyeni bir sayfa açılıyor. Çalışıyorsan iş hayatında önemli konuşmaların yoğunlaşabilir. Terfi, iş değişikliği, yeni sorumluluklar gündeme gelebilir. İşinde daha sağlam, uzun vadeli planlar yapmaya başlayabilirsin. Geçici çözümler değil de daha kalıcı başarıların peşinde olacaksın bu süreç içerisinde. Yine iş başvurusu yapmak için, yeni bir projeye adım atmak için ya da kariyerindeki o hedefleri bir gözden geçirmek için de çok mükemmel bir zaman, bunu bu açıdan değerlendirebilirsin. Yani kariyerinde aslında uzun vadeli bir başarı yakalamak istiyorsan bu hafta atacağın, hatta bu önümüzdeki günlerde atacağın adımlar belirleyici olacak ve ciddiyetle hareket etmeye başladığın zaman da burada önemli bir karar eşiğine gelmeye başlayacaksın. Özellikle de dediğim gibi kariyerinle alakalı. Yani bu hafta hayatındaki pek çok şeyin yön değiştirdiğini hissedeceksin ve gerçekten seni ileriye taşıyan şeyler ne, insanlar kim, bunun için hangi adımları atmalısın, bunların cevabını bulmaya çalışacağın bir hafta olacak ve bunların cevabını bulduktan sonra da o karşına çıkan yolu seçip orada da ilerlemekten çekinmeyeceğin bir hafta olacak açıkçası. Evet, her hafta olduğu gibi bu haftanın meditasyonunu yapalım hep birlikte. Şimdi rahatça otur, sırtın dik, ellerin, omuzların rahat. Gözlerini nazikçe kapat ve derin bir nefes al ve bırak. Tekrar nefes al ve bırak. Hiçbir şey yapma, sadece burada ol. Derin nefesler almaya devam et. Zihnin konuşmak isterse dinleme, sadece nefesine dön. Nefesinin akışını takip et. Nefes al ve bırak. Şimdi kendine şunu sor. Bu hafta neye hazır hissediyorum? Cevap gelmese de olur. Boşlukta kal ve bu soruyu yalnızca kendine sor.
Bir ağırlık varsa, içinde bir his varsa ona dokunma, geçip gitmesine izin ver. Gelen tüm düşüncelerin geçip gitmesine izin ver. Ve içinden ben hazırım diyebilirsin. Belki güç, belki yumuşaklık, belki de hiçlik hissi gelebilir. Hepsi olabilir. Sadece gelene olduğu gibi gelmesine izin ver. Bir nefes daha ve bırak. Şimdi sessizce kendine dön, içine dön ve sor. Bu hafta neyi bırakabilirim? Soruyu havada bırak, cevabı arama. Sadece izle. Bir süre bu sessiz alanda beraber kalalım. Son kez derin bir nefes al ve nazikçe bırak. Ve güzel bir tebessümle meditasyonu bitirelim. Ne zaman istersen gözlerini açabilirsin. Haftan şahane geçsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere sevgiler.